Merhaba arkadaşlar. Bize burada yukarıdaki sayıları vermiş, ardından demiş ki olduğuna göre A artı B bölü C ifadesinin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşım burada iki üzeri on iki ifadesi var mı? Var. Peki bu kaç? dört üzeri A. E şimdi benim kıyaslama yapabilmem için ya üstün aynı olması gerek ya da tabanın. E şimdi burada üst aynı değil. O zaman tabanı aynı hale getireceğiz. Nasıl? Ben dördü iki üzeri iki biçiminde yazar mıyım? Yazarım. E o zaman iki üzeri iki eşitse iki üzeri on ikiye kardeşim benim. Ben burada üstün üstüne olur? Çarpılır. Burada bir tane daha üst eklerim, altı olur. Ben dördü iki tabanında yazdım. Üstü on iki yapmak için altının altıncı kuvvetini aldım. Yani demek ki buradaki altı A sayımız altı eşittir. Ondan sonra sekiz üzeri B'de aynı şeyi tekrardan yapacağız. Şimdi sekizi iki üzeri üç biçiminde yazıyorum. Ondan sonra bu sayı kaça eşittir? iki üzeri on ikiye. Ha, e iki, iki. Burada bir tane daha üst olması gerek. Bu B üstümüz, bak zaten B üstümüz buradaydı ya. B üstümüz on ikiye eşit olacak ya. Demek ki üç çarpı B on iki ise B'miz kaçtır? dört. Bunu dört bulduk. Sıra geldi C'ye. iki üzeri on iki eşittir altmış dört nedir? iki üzeri altı. iki üzeri altı üzeri C. E tamam. Burada C var. E tamam. altının kaçıncı kuvveti? İşte altı ile kaç çarpsan on iki olur. ikiyi çarpsan demek ki C'miz de ikidir. Demiş ki A artı B bölü C. E arkadaşım A'yı altı bulduk. B'yi dört. Etti kaç? on. Böl C'ye, yani ikiye böl beş. Cevap C şıkkı. Şimdi ikinci soruya bak bakıyoruz. Demiş ki sayıları büyükten küçüğe doğru sıralamış aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşım bir üslü ifadede üssümüz negatif olursa bu sonucun negatif olduğu anlamına gelmez. Bunun tek bir anlamı vardır. O da nedir biliyor musunuz? Biz üstü yazmadan önce sayıyı bir bölü biçiminde yazıyoruz. bir bölü iki biçiminde yazdın mı yaz. Ondan sonra üçüncü kuvvetini al. Mesela bu üç üzeri eksi dörttür ya. En başta üçü bir bölü üç biçiminde yaz. Ondan sonra dördüncü kuvvetini al. beş. bir bölü beş biçiminde yaz. Sonra eksi ikinci kuvvetini al. Ama sana beş, ya pardon bir bölü beş üzeri eksi iki deseydi bir bölü beşin bir bölü biçiminde yazımı gene beş olurdu. beşin ikinci kuvvetini alırdık. Yani her seferinde üzerimiz eksi oldu, olursa biz sayının çarpma işlemi göre tersini alırız. Bunu unutmayın. Şimdi sonra devam edelim. bir bölü iki üzeri üç nedir? bir bölü sekiz. Tamam. bir bölü üç üzeri dört kaçtır? bir bölü seksen bir. Güzel. bir bölü beş üzeri bir bölü iki kaçtır arkadaşlar? bir bölü yirmi beş. Şimdi ortaokula inelim. Bizim ortaokuldaki bilgilerimizde tabanlar, pardon, paydalar aynı ise, bazı paylar aynı ise paydası büyük olan daha küçüktü. O yüzden B ifademiz en küçük ifademizdir. B küçüktür.
Ee, sonra C'miz küçüktür. Sonra A'mız. Ama sonra bize büyükten küçüğe soruyor. O yüzden A, C, B. Cevap A şıkkı. Görüyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar bu soru kolay bir soru aslında. Format olarak gelir mi? Evet ama biraz daha hikaye birkaç işine katabilirler. Şimdi arkadaşım üçgende alan nasıl bulunur biliyor musunuz? Mesela tekrardan hatırlatayım. Üçgende alan dediğimiz şey taban çarpı yükseklik bölü iki. Dik üçgende ise iki tane dik kenarın çarpımıdır, tamam mı? Bölü iki. Şimdi sekiz üzeri iki çarpı dört üzeri iki. Tamam. Ben bunu çarpmam için benim paydalarımın eşit olmasını istiyorum. Daha doğrusu tabanlarımın sekizi iki üzeri üç biçiminde yazıyorum. Buradaki ikiyi unutmayın. Sakın unutmayın. Sonra dördü iki üzeri iki biçiminde yazıyorum. Buradaki ikiyi de unutmayın. Üstüne üstüne olur? Çarpılır. Burası ne geldi? iki üzeri altı çarpı. Burası iki üzeri dört. Heh, şimdi arkadaşlar bakın. Üslü ifadenin çarpma, işlem, çarpma işlem, işlemlerinde tabanlarımız aynı ise üstler ne olur? Toplanır. iki üzeri altı çarpı iki üzeri dört eşittir iki üzeri on. Cevap.